Arkadaşlar tekrar merhaba. Ee, daha önceki videomda da belirttiğim gibi e, edebiyat, roman tarzı kitapları çok sevmediğimi söylemiştim. Genelde arkadaşlar e, felsefe tarzı, e, kişisel gelişim, sağlıkla ilgili ve e, bilim teknikle ilgili kitaplar okuyorum. E, yalnız elimde böyle e, tavsiye edilmesi üzerine, e, üzerine aldığım beş altı tane kitap var. Bu kitaplardan okuyanlar varsa, tavsiye edebileceği varsa yorumlarda belirtirse sevinirim. Kitaplar şunlar arkadaşlar. Ee, Hasan Ali Toptaş'ın Beni Kör Kuyularda, Ümit Yaşar Oğuzcan'ın Aşka Dair Nesirler, Mesut Topal Yanlış Giden Bir Şeyler Var, Nazan Bekiroğlu'nun Nar Ağacı, Sema Kaygusuz Doyma Noktası, Mustafa Kutlu'nun Yoksulluk İçimizde, Hayrettin Büyük Yalnızlık Kaçışıdır İnsanın, Yalnızlık Kaçışıdır İnsanın Kendine Doğru. Arkadaşlar e, bu kitapları e, işte sosyal medyada tavsiye üzerine almıştım. Ama e, bu kitaplardan e, okuyup da beğenen e, varsa, e, tavsiye eden olursa yorumlarda e, belirtirse çok sevinirim. E, tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. E, kendinize çok iyi bakın. İyi günler.